Şu an videoyu çok kısa bölüyorum. Bir şey söyleyip hemen gideceğim. Benim telefonum şarjı 17 kaldı. Şimdi telefonumu şarja takacağım ve ben de matematik çözeceğim. Ben matematik çalışmamı bitirdim. Toplam bir 30 soru falan çözmüşümdür herhalde. Hesaplamadım. Bu çözdüğüm yerleri göstereyim hemen size. Buraları çözdüm. Buradan da bir test çözdüm. Geri kalan soruları ise bu kitaptan çözeceğim. Toplam bugün 50 soruya tamamlamam lazım matematiği.
Saat şu an 1'e 32 geçiyor. Ben 20 dakikalık bir molaya gireceğim ve bu molada da çektiğim kısımlarını editlemeye başlayacağım. O zaman görüşürüz. Şimdi ben bu Fen Bilimleri Soru Bankası'ndan Fen Bilimleri ödevimi bitireceğim. Bunu biz okulda kullanıyoruz. Yarısını dün çözmüştüm zaten. 30 sorumu ne kaldı bu kitaptan. Hemen şimdi onları da çözeceğim. Evet, ben fen ödevimi bitirdim. Toplam 30 soru çözdüm. Hemen size göstereyim. Bir tane boşum çıktı sadece. Mevsimlerle ve iklim konusu bana çok basit geliyor yani. O yüzden hemen çözebiliyorum. Şipşak. Evet, buraya kadar da buradan sonra zaten DNA ve genetik koda geçiyor ve biz daha orayı işlemedik. O yüzden buraya kadar ödevim vardı. 30 soru çözdüm toplam. Bir tane de boşum var. Şimdi benim burada 40 soru fen çözmem lazım bugün toplam. 30 sorusunu çözdüm. 10 sorusunu da ayrı bir kaynaktan çözdüm. Son soruyu salladım vallahi, tutarsa artık. Çözemedim çünkü. Bu soruyu sallamıştım, tuttu arkadaşlar. Benim ödevim bitti. Burayı çevirdim ve deftere geçirdim. Buraları zaten kolaydı, etkinlikti. Hemen yaptım buraları.
Şimdi İnkılap çözmekle devam ediyorum. İnkılap'tan toplam 40 soru çözmem lazım. Hepsini çözebilir miyim bilmiyorum. 20 sorusunu veya 30 sorusunu bu kitaptan çözeceğim. Bu arada bu kitabı ben almadım. Bunu bana İnkılap hocam vermişti. Starfen Yayınları'nın İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük Haftalık Deneme. Haftalık kazanım denemeleri daha doğrusu. 40 hafta varmış içinde. Ben bugün birinci, ikinci haftayı çözeceğim veya üçüncüyü de çözebilirim. Ama üçüncü kesin değil ama birinci ve ikinciyi kesin çözeceğim.
Don't be ridiculous. I'm sorry.
Oh, that's all right.
I see. Well,